samx kanalından hepinize merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün size oynanması en basit, win rate'inizi arttıracak karakterleri göstereceğim. Uçmaya hazır olun dostum. 3 Sage. Normalde takımın en kötü oyuncusuna aldırılan ya da zorla verilen oynanması basit karakterimiz birçok konuda oyun kazanmak için kolay bir seçim olabilir. Şayet adamım bu oyuna yeni başlamışsa ve o lanet olası winleri alamıyorsan alınabilecek en iyi tercihlerdendir. Bildiğiniz gibi dostlarım, C'si duvar, Q'su slow, E'si de cam basma. Sonuç olarak lanet olası baskınları engellemek için ve karşı takımı durdurmak için doğru yere çekeceksin duvarı, rakibin gelebileceği noktalara atacaksın slow'u, canı az olan dostlarına basacaksın canı. Ulti ile iyi oynayan arkadaşını kaldır. İşte bu kadar dostum. Bitti gitti. Easy. 2. Killjoy. En basit skill'leri olan bir diğer karakterimiz Killjoy. En iyi gözcülerden olan bu Alaman garısı oyunu bile taşıyabilme potansiyeline sahip. C'si nanobot, yani bomba mantığına yakın. Sadece ani hasar değil, o lanet olası kıçını yavaşça eritiyor ha. Q'su alarm board, bir nevi mayın benzeri. Düşman bastığı an lanet olası kıçı havalara uçar. Demek isterdim ama sadece rakibin yerini belli ediyor. E'si taret, yani bildiğimiz taramalı tüfek. Ta ta ta. Koyuyorsun B'ye, gidiyorsun C'ye. O senin yerine orayı koruyor. Hem lanet olası kıçını da koruyor. Çünkü yok edilince bilgisi geliyor. Al sana info. Canınızı sıkacak ultisi ise kuruyorsun ve aşağılık gangsterlerin silahlarının düşmesini bekliyorsun. Yani 13 saniye sonra alandaki gangsterlerin canını okuyorsun dostum. Spike çözdürmemek adına inanılmaz bir yöntem. Site'da da poponuz rahat etsin istiyorsanız basit oynanışı sayesinde Killjoy tam sizlik. Check it out. 1. Raziye. Pardon, Raze. Evet dostlarım, gelelim en basit karaktere Raze, yani kısacası en kolay entry. Size çok tanıdık gelecek. Nasıl mı? Skill'i CSGO oynayana çok tanıdık. C'si bombok, yani pardon bombot. Yani patlayan bir araç. Q'su patlayan çanta. Yani o kıçınızı havaya uçurmak için. E'si CSGO oynayanların da bildiği, yani herkesin bildiği bomba dostum. Evet adamım, bildiğin bomba. Ultisi ise bildiğiniz Jinx ultisi ile aynı. Sadece isabet al ve canlarını oku dostum. Gördüğün herkesi öldürebilirsin, anladın mı?
Gördüğüne fırlat, ağzında patlat. Kısacası bu karakter kafanıza göre oynayabileceğiniz, aşağılık aşakları aklayabileceğiniz tarzda. Yeni başladıysanız tam size göre adamım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Karakterlerimizi detaylı merak ediyorsanız sağ üstteki karttan o videomuza da ulaşabilirsiniz bro. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız bizi de mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Kıçınızı sağlama alın dostum.